Boya kodları, markalar farklı, ürünü de farklı. Soğuğa dayanıklı, sıcağa da
Nerede bakayım sıra? <laughs> Buraya mı geleceğim? Hoş geldiniz. Abi sen geliyorsun diye kapıyı kilitledim.
Hayatta mısın ya?
Hayattayım.
Tahsin merhaba.
Merhaba Bülent abi.
Ne yapıyorsun? Güzel bir yer bulmuşsun galiba.
Abi ASKON sağ olsun.
Bu arkadaş da çek. O da biraz kendi çapında.
Öyle mi?
Charlie Aktıma. İnşaatçı Charlie.
Güzel. Neredesiniz? Hangi yer?
Orlando.
Orlando, ha, okey.
Chicago'da da inşaatlar yapıyoruz genelde ama Orlando'dayım.
Çok güzel. Harika. Harika.
İlk defa geldim tanışmaya.
Her noktada ASKON'u alacağız kendisini.
Evet.
ASKON'a üye yapacağız. Ne diyoruz?
Tabii ki.
Business, business, business. Ticaret.
Tabii ki. Kesinlikle.
Hadi görüşürüz abi.
Afiyet bal şeker olsun. Dışarıdayım. Geliyorum. Ee, afiyet olsun.
Aynen. Montumuz hazır. Eyvallah. Eyvallah.
Fazla yaygın. Çoğu zaman mesela insanların
Sosyal medyada kullanmak için bazı böyle işte template'ler oluşturayım falan gibi bir şeyler yapıyordum yani. Hatta ben
Afiyet olsun gençler.
Teşekkür ederiz.
Başkanım afiyet olsun.
Yürü yürü.
Çoğu arkadaşım benden
Bunların çok faydası gördüğünü paylaşmak istiyorsun.
Tabii tabii aynen aynen.
Başkanım afiyet olsun.
Arkadaşım bir spor okulu açıyor, işte bana soruyor. İşte böyle ben mühendistim ama hep böyle bu fotoğrafçılık da var. Hep böyle görsel iletişim, mimar, gelenler hep arkadaşlarım
Afiyet olsun.
On tabana al tabana.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol abi.
Afiyet olsun gençler. Afiyet olsun arkadaşlar. Masa bulamadık herhalde.
Plus point veriyor. Baldız geliyor Japonya'dan seksen point. Şu yardıma ihtiyacın var mı?
Bahadır. Bahadır. Bahadır.
Efendim? Yedik. Afiyet olsun. Siz gelmeden hoş geldiniz.
Adam kendine göre almış, biliyorum yani.
Sıra geliyor. Benim size bakmam lazım.
Daha çok. Kendiyle yağmurda
sekizde dokuzda gidersin abi, güzel bir kahvaltı.
Kütüphaneni bile.
Çok faydalı. Hepsi yani. Böyle bir yerden gelince
Daha yeni alıyor. iki bin birden itibaren ben yeni sahibiyim.
Yavaş yavaş.
Muzaffer hissettiyse yağmurun geldiğini sıkıntı yok.
Belki sen böyle gel. Çok temsilcimiz var arkadaşlar. Jamaika'dan geldi mesela. Berke Bey. Temsilcimiz burada olsun ki.
Geçelim mi arkadaşlar öyle?
Başkanım buyurun.
Afiyet olsun tekrar.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hem ASKON temsilcisi arkadaşlarım var uzaktan gelen.
Ben de koyalım.
Az sonra hepiniz hem de Türkiye'den genel başkanımız var. Genel başkan yardımcılarımız var. Adıyaman milletvekilimiz aramızda.
Onur yol versene.
Ben kendilerine de hoş geldiniz diyoruz. Ee, sizler adına. Ahmet abi burada mı? Mahmut Bey ve Ahmet abi. Çok çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Her şey çok güzeldi.
Mükemmeldi. Her şey mükemmeldi.
Arkadaşlara da emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Normalde diğer restoranları Zoe'deydi ama burayı yeni açıyoruz. Arkadaşlar da görsün istiyoruz dediler. O vesileyle de kendilerini tebrik ediyoruz. Hayırlı bereketli olsun. Yani ikinci açılışımızı da yapmış olduk. Burayı da açmış olduk hamamdan sonra. Allah hayırlı mübarek eylesin. Sayın Vekilimiz, Adıyaman Milletvekilimiz, ASKON Yönetim Kurulu üyemiz ve sözü beyefendiyi sizlere hitap etmek üzere kendisine sözü bırakıyorum.
Hem e, burada hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel bir mekan. Ülkemizin e, gururla temsil edildiği bir mekan yaptılar.
ASKON Genel Başkanımız aramızda.
Evet.
Orhan Aydın Bey'e sözü bırakıyorum.
Kıymetli arkadaşlar, hayırlı sabahlar, tekrar afiyet olsun. Bu güzel organizasyonu tertip ettiği için Ayhan Başkan başta ayrıca Ahmet Bey'e, Mahmut Bey'e ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradaki görev alan ve bu organizasyonu tertipleyen tüm kardeşlerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bugün aramızda her milletvekilimiz var. Ee, bugün yine genel başkan yardımcılarımız buradalar ve Amerika'nın muhtelif eyaletlerinden dün akşam böyle hasbihal dostlar, arkadaşlar burada. Ee, ama bu toplantıları sizlerle bir araya geldikçe ee, bu bizi daha da motive ediyor. Evet, doğru yoldayız diyoruz. Güzel işler yapmak için bizim kardeşlerimiz bizim soframızda diyoruz. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, emeği geçen tüm kardeşlerimize, hem ASKON camiamıza hem de bugün her zamanki gibi bizi en güzel şekilde misafir eden Ahmet Bey'e e, teşekkür ediyorum. Yeni kurmuş oldukları e, Bu, burası da yeni açılmış. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Burada mı Ahmet Bey? İçeride mi?
Mahmut abi.
Mahmut abi
Mahmut abi.
Mahmut abi burada.
size de elinize sağlık. Uzun süredir yediğim en lezzetli melemendi. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah afiyet olsun.
Ee, tekrar e, Gökhan Bey'e de Ali Bey'e de teşekkür ediyoruz. Bu e, güzel bir e, bizim Türkiye'nin önemli bir kültürünü aslında. Dün sadece bir spa açmadık. Aynı zamanda Türkiye'nin örfünü, Türkiye'nin kültürünü, Türkiye'nin tarihçesini de anlatan e, bir e, işletme aç, açtık. Kendilerine de hayırlı olsun diyorum. Rabbim utandırmasın inşallah. Sayıları artsın diyorum. E, ve tekrar hepinize sabahın bu erken saatlerinde buraya geldiniz, teşrif ettiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Mahmut Bey, buyurunuz. Oradan şöyle arkadaşlar, Mahmut abi, Mehmet'i tanıt. Sonra sen senin sağından doğru e, ayaktakiler tanıtsın. Sonra bu tarafa, sonra masadakiler. Buyurunuz.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben Mahmut Çelik, Adıyamanlıyım.
Mahmut Bey, duyulmuyor sesiniz.
Ağır abi.
yirmi, yirmi senedir Amerika'ya gelip gidiyorum, ticaret yapıyorum.
Torpil geçti.
Dünyanın değişik yerlerinde restoranlar açtım. İstanbul'da da otellerimiz var bizim. Ee, sağ olsun başkanımız bizi kabul ettiği için üye olduk. Hep beraber inşallah bir yerlere geliriz. Dünyanın herhangi bir yerlerinde değişik e, fikirlerle inşallah daha da büyürüz.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Mahmut Bey çok kıymetli bir iş adamı. Yani gerçekten çok renkli bir insan. Sekiz dil biliyor. Ee, menemeni çok iyi yapıyor.
Menemeni çok iyi yapıyor.
Her gün yeni bir özelliğini keşfediyoruz.
Evet, yani gerçekten çok değerli bir arkadaşımız.
Eyvallah.
Zaten Ahmet abi saklanıyor ama onunla beraber nerede?
Misafirleri var abi içeride.
Evet, onunla beraber ortak bir oteli var Antalya'da. Yani çok Seven Hills otelleri var İstanbul'da ailesinin, kardeşlerinin. Çok faydası olur.
Evet Ahmet abi. Buyurunuz Ahmet abi.
Efendim Ahmet Demir, on altı on yedi senedir buradayız. Lokanta işi yapıyoruz. Çoğu arkadaşımızı tanıyoruz. Tanımayanlar için de her zaman burada bir eviniz var. ASKON üyesiyiz, ASKON hizmetkarıyız. Onların babında da ne zaman neye ihtiyaç olursa hemen yedi yirmi dört hizmetteyiz.
Bravo.
Ahmet Bey, tekrar teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın.
Şimdi sizden ricam herkes bir buraya gelsin. Şu karşıdan biri fotoğraf alsın. Olur mu Ahmet abi? O onu.
Nasıl?
Sayın Genel Başkanım, e, Miami'deyiz. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, e, bugün harika bir toplantı yaptık. Birbirinden kıymetli kardeşlerimizle birlikte e, bu toplantının, toplantıların artarak devamını diliyoruz. Ve en kısa sürede tekrar Mayıs'ta e, New York'ta görüşmek üzere inşallah.
Sayın Vekilim, bir şeyler söylemek ister misiniz? Buyurun.
Teşekkür ediyoruz. Tüm Askon ailesine selamlarımızı, saygılarımızı sunuyorum.
Çok sağ olun. Evet, herkese çok teşekkür ediyorum.
Emekli gibi çıkaranı da yakayla.
Zaten başka demeyecek bir şey. Ercan.
Ayhan abi neredesin?
Oğlum size bak. Kahvaltı yapmadın mı?
Ayhan abi.
Kahvaltı yapmadı ya.
Olmak istiyorum.
Bunu ben emekli ettim. Emekli ettim artık.
Evraklarını sana göndereceğim. Sen bana atarsın. Emekli olursan da artık bilmiyorum.
Tamam, ondan sonrasına bakacağız.
En kolay iş.
Hadi Sıtkı Başkanım hadi.
Tahsin, Vekilimle.
Evet, şöyle bir şey yapalım yine.
Ben çekivereyim mi?
Ama çok işe gelirsin.
Vekilim dört oldu.
Sıtkı Başkanım da geldi.
Başkanım. Başkanım gel.
Beraber Ayşe'nin bakmaya gideceğiz.
Başkanım var.
Abi çok iyi çıktınız ya.
Arkadaşlar, fotoğraf için.
Numaramı yazdın mı?
Arkadaşlar.
En büyük Askon. Evet. Bir de selfie alayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Genç sen başkanı da çektik bu haldeyken. Böyle. Evet arkadaşlar.
Abi hayırlı olsun.
Süper. Evet, süper.
Bravo.
Şey başkanım, siz arkadaşlar topla bizim başkanları içeride biz alalım onları. Evet, içeride şimdi
Ya.
Yakup abi, temsilci arkadaşları toplayalım. Diğerleri herkesi bir içeri geçelim.
Röportaj yapayım mı senin için? Merhaba. Merhaba. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ahmet Bey, her şey çok güzeldi.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. İskender Bey.
Kolonya mı? Wow, bak bak.
Buyurun efendim.
Türk örf ve adet görüyor musun? Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Şöyle. Gizli gizli herkes dedikodu yaparken çekeyim. Çıksın.
Bak, Kayserili abi emekli olamadığı için çok üzülüyor. İnşallah emekliliğini yardımcı olacak.
Edeceğim.
Türkiye'de mi emekli olamadın?
seksen dört girişi var. Bakalım bekle.
Erken emekli olacak.
Yok yani.
Ya o kırk senedir emekli olmuyor o.
seksen dört bin dokuz yüz seksen dört girişim var hali.
Niye? Git Türkiye'ye ol. Millet erken emekli oluyor.
Ya burada çok para kazandığı için vakit bulamıyor gitmeye.
Ha.
Zaman kaybı, para kaybı.
Ne alakası var ya?
Evet, tamam, paradır.
Bekler falan var ya.
Burada mısın ama sen?